Merhaba sevgili anneler. Bugün size E Z H markamızın yeni gelen puset örtüsünü tanıtacağım. Ürünümüzün özelliği gerçekten çok güzel. Çünkü kumaş kalitesi e, tok pamuklu kumaştandır. Bu da kış mevsimlerinde kullanmanıza gerçekten hem yaz hem kış kullanabiliriz ama kışın hava e, içerisine soğuğun girmesini biraz daha engelleyecektir. üç iplikten yapılmış kalın bir dokuya sahiptir. Bunu özellikle yakından da göstermek istiyorum size. E, şu şekilde iç kısmını asla göstermez. Bakın ürün olarak kalın pamuklu bir kumaştır. Üzerinin desenin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Şuralardan hemen cırtlı, çok pratikte kullanımı var. Şu şekilde getiriyorsunuz. Her iki tarafı da karşılıklı geçiriyorsunuz. Bebeğimizi taşırken hani bazı anneler vardır, işte bebeğimize sürekli birileri böyle eğilip bakmasından rahatsız oluruz. Havadaki tozdan, bakteriden vesaireden. Bakın çok amaçlı, gerçekten çok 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 ayrıntılıya dikkat edin ki çok önemli bir şeydir. Böyle bir şeyi bu ürün üzerinde kullanmak bebeğimizi birçok şeyden korumuş oluyorsunuz. Ama bebeğimizin size ihtiyaç duyduğu anda bebeğimizi kontrol ederken de hemen şöyle pratik bir şekilde bakın içerisini e, bu şekilde yine görebiliyoruz. İstersek bunu kapattığımızda aslında avantajın biri de şu oluyor. Biraz daha karanlık kaldığı için içerisi, bebekler ki karanlıkta uyumayı daha çok severler. Aslında bebeklerin uyuma esnasında da çok sevecekleri bir ortam. Bu ürünümüzün iki tane rengi var. Hemen birisi o görmüş olduğunuz desen ki çok güzel. Diğerkisi de hemen gri ve beyaz yıldızlımız. Ürünlerimiz otuz kırk derecede makinede yıkayabileceğiniz antibakteriyel ürünlerdir. Bunu özellikle belirtmek isterim. Her iki rengi de, her iki modeli de çok seveceksiniz ama en önemlisi belirttiğim gibi bebeklerimizin üzerinde pamuklu ürün olduğu için çok rahatlıkla kullanacağınız ürünlerdir.